Merhaba, önümde Dragon Age The Veilguard var. Bu videoda rakibinizin direncini ve zayıf noktalarını nasıl bulacağınızı göstereceğim. Başlangıçta görebileceğiniz gibi burada iki rakibimiz var, üç rakip. Dirençlerini ve zayıf noktalarını kontrol etmek için onlara nişan almanız yeterli. Örneğin bu Sentinel elektriğe karşı savunmasız ve soğuğa karşı dirençli. Bu yüzden elektrik atışları kullanmak akıllıca olacaktır. Bu ise biraz soğuğa karşı savunmasız. Bu rakibe üç yüz altmış üç soğuk hasarı veren bu yeteneği ve bu rakibe iki yüz kırk altı elektrik hasarı veren bu yeteneği kullanmak gerçekten en iyisi olacaktır. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenin, yorum yapın veya abone olun. Ve daha fazla içerik için takipte kalın.